Sorunların yerinde çözümü ve tespiti için başlatılan Başkan Bozbey Burada projesinin bu kez durağı Mudanya oldu. Başkan Bozbey ilçe halkı ve kent dinamikleriyle yüz yüze görüşmeler gerçekleştirdi.
Mudanya'nın sorunlarını bilen, çözümlerini de bilen biri olarak önümüzdeki süreçte farklı projelerimiz, altyapı başta olmak üzere sahil düzenlemesiyle ilgili, ulaşımla ilgili, yine yollarla ilgili çalışmalarımız devam edecek. Mudanyalı'nın yüzünü, Mudanyalı'nın her yaştan insanını gülümsetmeye devam ediyoruz.
Bize projeleri var Bursa için, Mudanya için.
Ben başkanımıza başarılar diliyorum. Kendisini seviyoruz.
Güzel projeleri var. Yeşil çevre, yeşil kentler yarattığı için kendisine çok çok teşekkür ederiz.
Bozbey Bursa için büyük bir kazanç. İnşallah Mudanya ve Bursa için gerçekleştireceği tüm projeleri yerine getirir de yaşanabilir bir kent yapmaya çalışırlar.